Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün uzun bir aradan sonra tekrardan Country Balls oynayacağız. Evet gençler, biliyorsunuz ki çoktandır video çekmiyorum. Ee, istediğim abone sayısı gelmediği için çekemedim. Ve bir de okul, okul yüzünden bunu yapamadım gençler. Neyse, yine de siz abone olup like atarsanız sık sık videolar çekmeye çalışacağım. Gençler, şimdiki hedefimiz şu anlık yirmi beş abone. Bunu geçersek size söz veriyorum bir video gelecek. Tamam mı gençler? Eğer yirmi beş abone olursak size söz veriyorum ki şey video gelecek. Tamam gençler, şimdi başlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi gençler, ben neredeyse dünyanın yüzde büyük ihtimal yüzde yirmisini fethetmişimdir ama ne, yine de yani çok güçlü değilim çünkü güçlendirmeyi görüyorsunuz, on dokuz bin yüz beşli param var ve güçlendirme yapabiliyorum şu anlık. Şimdi güçlendirelim biraz, sizce de değil mi? Yani güçlendirmezsek sıkıntı yaşayacağız biliyorum. Aa, yanlışlıkla üç yaptık ama sıkıntı değil. Önemli olan biz burayı biraz güçlendirelim. Sonra şimdi savaşa başlayacağız tabii ki. Tamam. Şuraları bir tamamını düzelttim. Ha, şurada da yap- yapmamız lazım. Tamam. Yanlışlıkla beş yaptım bunu ama bir şey olmaz. Çok bir şey yok gençler. Şimdi devam edelim geliştirmeye. Evet, hatta ses biraz fazla mı? İndireyim. Evet gençler, şimdi başlayalım. Aa, şuradaki o daha varmış. Ya boş verin, onları yaparız. Şimdi o zaman şuraya hemen bir saldıralım. Evet, bakalım ne olacak. Oo gençler, bayağı bir orduyla başladık. Ve gençler
Incoming.
bayağı bir orduyla başladık oyuna. Evet, gördüğümüz gibi gençler bayağı bir ordumuz var şu an.
Unstoppable.
yüz kırk kişilik bir ordu duruyor arkamızda. Tabii ki yükseltmeye devam edersek kırk kişiden fazla olacak bu.
Incoming. Ouch.
yüz, yüz kırk kişiden. Tabii ki buraya da bir asker gönderimi yapalım.
Let's go.
Şuraya bir saldıralım mı ya askerle? Bir saldırsın şuralara ya. Abo gençler, reklam çıkacak galiba. Evet gençler, reklam çıktı. Maalesef. Allah, yanlış yaptık. Durun bir dakika gençler, ben hemen geliyorum. Evet gençler, şimdi devam edebiliriz. Ya maalesef orada reklam çıktı gençler, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi buranın tamamını aldık. Çok güzel. Tunus'u, Cezayir'i aldık. Bitirdik. Falan. Tunus mu? Ne alakası var? Fas, pardon gençler. Ben şimdi bir bunu beşe katlayacağım. O yüzden gençler videoyu durduruyorum. Evet gençler, şimdi devam ediyoruz. Gördüğümüz gibi on beş bin beş yüz seksen paramız var. Biz tabii ki buraları bir güçlendirelim ya. Şurayı bir güçlendireyim. Burada gitti ya. Da. Gençler maalesef görünmez oldular. Aga be. Görünmez oldu. Heh. Şimdi buraya bir saldırırsak görünmezliği kalkar büyük ihtimal. Oh no. Gençler çok sıkıntı yaşayacağız. Evet, şimdiden söylüyorum, çok fazla sıkıntı yaşayacağız. Bunlar bizi ye ham ham yiyecek gibi.
Unstoppable.
Ham ham diye yer bu bizi ya.
Unstoppable.
Hmm.
Let's go. Unstoppable.
Burayı bir alsak gençler, alamıyorum bir türlü.
Let's go. Ouch.
Gençler yine reklam maalesef çıkacak. Bir saniye durduruyorum. Evet gençler, orada bir sıkıntı yaşadım. O yüzden e, tekrardan oyun, oyuna girmek mecburiyetinde kaldım. Şimdi gençler şöyle yapalım. Şimdi biz bir ne yapalım acaba diye düşünüyorum. Hmm. Burada bakın gençler. Hmm, bu fullendi. Heh. Şimdi ne yapacağımızı galiba buldum. Oyun donup donup duruyorlar.
Yine aklını kaybetti gibi. Şimdi gençler ben bir Suudi Arabistan'a dalacağım yine. Suudi Arabistan mıdır? Ben de anlamadım ama. Neyse. Gençler bunu bir şekilde yaparız artık. Bir şey. Ya da Arabistan mıdır artık nedir? Arabi Suudiler midir? Onu ben pek bilmem. Ama bakacağız şimdi. Baya bir ordumuz var şu ana dek. O yüzden. Şimdi. O zaman şuraya bir saldırsak mı? Hemen şurayı da yükseltelim. Ki öyle saldırıya geçeceğim. Lan buraya git. Lan. Hı. Aklı gitti yine kesin. Gençler yine aklı gitti, bir saniye. Heh, düzeldi gençler.
Unstoppable.
Hop. Bakın ne yaptım.
Incoming.
Yaptık gençler.
Unstoppable.
yüz elli combo. Hop.
Out.
Şuraya bir saldır. Hop. Lan. Ne oluyor? Buraya bir daha bir saldırın.
Unstoppable.
Şuraya bir daha bir saldır. Çok güzel. Harikasınız yegen.
Unstoppable. Incoming.
Ya gençler dakikada bir reklam çıkmasından ben de bıktım, siz de bıktınız. Vallahi ben bıktım yani. Kapat. Lan he? Bir zahmet. Ana. Gençler reklam çıkınca bu arada on asker arttırıyor bizde.
Hurry.
Wow. Bilmiyordum vallahi. Yemin ederim onu bilmiyordum. Lan oğlum ne yapıyor bu? Sen kimsin?
Unstoppable.
Bir saldır lan şuna. Bir bık vıttıya bir saldırın.
Hurry.
Ben de oraya da alayım. La oğlum niye böyle adam akıllı durma?
Unstoppable.
Gençler gerçekten bunlar beni deli etmeyi istiyorlar.
Incoming.
Ben de merak ediyorum vallahi. Ben seni bir alırım var ya. Aklınızı alırım ha. Arabistan. Ana düzeldi. Bir şey olmadı. Gençler galiba donuyor. Bu yüzden videoyu erken bitirebilirim. Ve bitirdim burayı. Oyun dondu. Donma donma. Yeter ya. Gençler biliyorsunuz telefonda oyun yükleme sıkıntısı var bende. O yüzden yükleyemiyoruz. Ve hı, aklını kaybetti gençler. Bir saniye geliyor. Neyse gençler. Üzere. Hoşça kalın.